Merhaba sevgili arkadaşlar. Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bunları biliyor musunuz başlığı adı altında yine çok önemli bir parçadan bahsedeceğim. E, bu parçanızı periyodik aralıklarla kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o parça olmazsa iğnelerimizin çalışma düzeni bozulur ve bize e, örgü örerken çok büyük problemler çıkarır. Nedir bu problemler? Şimdi bu iğneler gördüğünüz gibi aşağıya her işlemde inip çıkıyor. Bunlar burada iniş çıkış sağlarken bunların burada bir tutunduğu nokta var. Bu nokta eğer problemli ise, yani bozulmuşsa, yırtılmışsa, yapışmışsa, eskimiş ve bir deformasyona uğramışsa e, haliyle bizim buradaki iğnelerimizin çalışma düzeni de değişecektir. İşte bir tanesi çıkar, bir tanesi çıkmaz. İğne istediği modelin kartla çalışıyorsanız o karttaki modele denk gelmeyebilir. Bu arada siz kafayı çalıştırdığınız takdirde burada iğnenin kırılmasına sebep olabilir. İğnenin e, kızakta mekanik bir arızanın oluşmasına sebebiyet e, verme ihtimali oluşabilir. Bu yüzden arkadaşlar bizim bu parçayı kontrol etmemiz gerekiyor. Nedir bu parça? Bakın bu parça bizim şurada bir e, beyaz görüyor musunuz? Bir çıkıntımız var. Bu çıkıntı bizim süngerimiz. Bu süngeri eğer çekemiyorsanız bir dakika. Benim şurada bir karga burunum var. Hepinizde olsun, böyle küçük bir şeyi hemen tek elle halledebiliyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunun aynı zamanda diğer tarafta da bir çıkışı var. Buradan ittiğinizde de e, bu çıkabilir. Eğer çekemiyorsanız da böyle bir aletle tutup çektiğinizde bu bakın çıkacaktır. Şimdi çıkarayım ben onu buradan. Bu arada e, tabii mekiğimizi alalım. Çünkü bakın burada ben bunu çektikçe burada iğneler havaya kalkıyor. Bakın gelişini görüyor musunuz? Neden? Artık iğneler serbest pozisyona geçiyor. Ee, hemen devam edelim çıkarmaya. Görmüş olduğunuz bu sünger arkadaşlar bizim buradaki iğnelerimizi tutuyor. Şöyle tersini çevireyim. Ee, görebiliyor musunuz? İğnelerin hareketinden kaynaklanan zaten süngerin üzerinde çizgiler var. Bu arada benim süngerimin durumu iyi. Kötü sünger nasıl olur? Yırtılmışsa, böyle ufak ufak kopmalar olmuşsa ya da şöyle bir yapışkanlık, e, bu sünger zamanla yağdan, kirden, tozdan böyle bir yapışkanlık sağlay- gerçekleştirebilir. Bu yapışkanlıktan kaynaklı olarak bu e, süngerin devre dışı kalması bizim buradaki iğnelerde oluşacak problemleri meydana getirir arkadaşlar. O yüzden rutin aralıklarla bu süngerlerinizi kontrol edin. E, alacağınız yerleri bilmiyorsanız bana ulaşın, ben sizi yönlendiririm. E, Böyle bir parçanın ne kadar önemli olduğunun da ben bir kere daha vurgusunu yapmak istedim. Çünkü iğnelerim çalışmıyor, kafada mı sorun var, işte iğnelerde mi sorun var deyip bilmeyen arkadaşlarımız bu konuda çok büyük problemler yaşıyorlar. Haliyle bu konuyu bilmek artık onların işini birazcık kolaylaştıracaktır. Herkes süngerlerini kontrol etsin arkadaşlar. Örgü örmediğiniz günlerde de mesela çok uzun zamanlar örgü örmeyecek misiniz? Çıkarın süngerinizi, bırakın yatağınızın, şey, makinenizin üzerine. Örgüyü alacağınız zaman çok basit. Bakın bu noktadan takılıyor ve çıkarılıyor. Bunu takarken de şuna dikkat edeceksiniz. Süngerimizi takarken arkadaşlar bizim burada iğnelere bir baskı uygulamamız gerekiyor ki e, iğnelerimiz tam yerine otursun. Eğer iğneler havada e, bu süngeri takıyorsanız iğneler maalesef düzgün değil demektir. O yüzden bu iğnelerin e, şöyle bir aletle, şöyle bir aparatla bastırayım. Bakın böyle bastırdığınız zaman e, bu aparatı takarken iğne pozisyonunuz böyle olacak. Siz ilerledikçe buradaki iğneleri de böyle bastıra bastıra arkadaşlar takacaksınız. Şimdi hemen nasıl olduğunu size ben gösteriyorum. Bakın şimdi takalım. Şu anda görüyor musunuz? Hiçbir çalışma yok iğnelerde. Bu ne demek? Yanlış takıyorum demek. Hemen bunun için şu yatağımızı biraz ileriye doğru alalım ve size nasıl yapacağımızı göstereyim. Bu iğneleri biraz yukarı kaldırıyorum. Şöyle. Ve hafif bastırıyorum. Fark ettiniz mi? Bakın bu iğneler havada kaldı. Bu iğneler aşağıda kaldı. Bu yüzden hepsini D pozisyonuna kaldırıyorum. Burada pozisyonlarımız yazıyor. A, B, C, A, B, D ve E. Buradan kaldırıyorum bunları. Ve artık e, yerine takabiliriz demektir. Ne yapıyoruz? Bunlara bastırıyoruz arkadaşlar. Zaten ister istemez bakın ilerlemiyor. İtsem de ilerlemiyor. Çünkü iğneler yerinde değil. Buna bastırıyorum ve ileriye gitmesini sağlıyorum.
Evet, ondan sonra da iğnelerimi yerine alıyorum. Artık örgüm, e, buradaki problemin olmadığını gördüğüm için, e, daha rahat ilerleyecek. E, başka bir problem oluştuğunda da başka noktalara bakmam gerektiği konusunda bu sünger beni yönlendirecek. E, bugünkü videomu da arkadaşlar bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım işinize yarayan bir paylaşım olmuştur. E, lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz ne varsa bununla ilgili bana yorumlar yazın. Ben bir liste yaptım. Bu liste doğrultusunda arkadaşlar sizlere sizin istediğiniz doğrultuda videolar hazırlayacağım. Ee, herkesin bir şekilde, e, işini görsün bu videolar istiyorum. E, herkes örsün, herkes, e, kendisi için, çevresindekiler için bir şeyler yapsın istiyorum. E, umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.